It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Tronere arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında aşağıdaki doğrulama koduna girdikten sonrasında dostlarım kolaylıkla siteye erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için şu an kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum sizlere. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de beş bin tronluk bir bonus geliyor dostlarım. Onu da zaten üst tarafta görüntüleyebiliyorsunuz. Ondan sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz soldaki depozito kısmından yapabiliyorsunuz. Onu da şu şekilde yapacaksınız dostlarım. Depozito kısmına girdikten sonrasında basit account yazan butona basacaksınız. Sonrasında zaten T R X adresi otomatikman çıkıyor dostlar. Bu adresi kopyalayacaksınız. Sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Paribu, Trust Wallet, B T C Türk, Binance gibi hangisini kullanıyorsanız oraya gireceksiniz. Ben zaten şu anda da canlı bir şekilde, yani video çekerken de siteye yatırım yapacağım dostlarım. Nasıl yapıldığını sizlere göstereyim isterseniz. Binance'e girdim şu anda dostlarım. Burada cüzdan kısmına geldikten sonrasında T R X'i seçeceksiniz. Ondan sonrasında çekme kısmına tıklayacaksınız dostlar. Çekme kısmına geldikten sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğunuz adresi adres kısmına yapıştırmanız gerekiyor. Sonrasında A seç diyor. Burası zaten Tron T R C yirmi olmak zorunda. Sonrasında ben şu anda siteye yirmi Tronluk bir e, yatırım yapacağım. O yüzden yirmi yazıyorum. Çekme kısmına tıkladım dostlarım. Onayla dedim. Sonrasında e, benden doğrulama kodu istiyor. Bu zaten hem telefon numaranıza geliyor hem de e, e-posta adresinize geliyor. Şimdi onları da hemen hızlı bir şekilde giriyorum. yüz on beş iki yüz otuz bir yazdım, gönder dedim. Sonrasında dostlar görmüş olduğunuz gibi para çekme talebi gönderildi diyor. Bir ortalama beş dakika içerisinde de zaten hesabımdan sistem üzerinde yatırmış olduğum coin aktarılacak. Siz isterseniz şu anda siteye tekrar geri dönelim ve e, geri kalan e, kısımları sizlere göstereyim nasıl yapacağınızı. Sonrasında dostlar burada geri çekilme kısmı var. Yani e, kazanç elde ettiğiniz zaman bunu buradan çekebiliyorsunuz. Sonrasında dostlar yapmanız gereken şey şu. E, para çekme adresinizi buraya yapıştıracaksınız. Sonrasında para çekme limitini belirleyeceksiniz. Güvenlik kodu da zaten siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifre dostlar. Onu da girdikten sonrasında ve sunmak tuşuna bastığınız zaman da e, otomatikman beş dakika içerisinde de e, sistem üzerinden hesabınıza yatırmış olduğunuz coin aktarılacak. Ve dostlar şöyle bir şey var. Şimdi günlük para çekme limiti diyor. Burada sıfır olarak zaten göstermiş. Sizin buraya herhangi bir miktar Tron yatırmanız gerekiyor. Ve ondan sonrasında diyelim ki örnek veriyorum. Mesela siz siteye yüz Tron yatırdınız ve bunun e, her gün yüzde üç buçukluk kısmını sonsuza dek sürecek şekilde çekebiliyorsunuz dostlar. Yani diyelim yüz Tron yatırdınız. E, yüzde üç buçuğu yani günde üç buçuk Tron ya da dört Tron gibi bir rakama tekamül ediyor.
Siz bunu e, her gün çekebiliyorsunuz ve zaten bir ay içerisinde de yatırmış olduğunuz coin'i çıkartacaksınız. Sonrasında da o beş bin Tron'dan da faydalanabileceksiniz dostlar. Dediğim gibi zaten sonsuza dek sürecek bu. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldiğim zaman burada takım kısmı var dostlarım. Onu da göstermek istiyorum. Ve burada zaten üç seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde yedi ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde beş oranında kazanç elde ediyorsunuz. Yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız dostlar kazancınız da o kadar yüksek oluyor. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında ortak kısmına tıkladığım zaman ise burada dostlarım Tron'la e, uzun vadeli ortak olan siteler burada gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi Bitfinex ve Bibox var arkadaşlar. Sonrasında Binance var, Huobi var, Kraken var, H B T G var, M E X C ile de anlaşmalı dostlar bu arada. Bütün neredeyse e, borsa siteleriyle anlaşmalı, yani ortaklar arkadaşlar. Bu da tabii ki iyi bir şey. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldiğim zaman günlük hediyeler kısmı var arkadaşlar. Bu da zaten şu an aktif değil. Hani çok yakında diyor zaten. E, o da ilerleyen zamanlarda sistem üzerinde e, yansıtılacak. Yani sizlere günlük olarak bonus mesela Tron ya da artık farklı bir şey verecek. Sonrasında oyun oynayarak da dostlarım e, kazanç elde edebileceksiniz. Tabii ki bu ilerleyen güncellemelerde karşımıza çıkacak. Sonrasında dostlar ticaret kısmına tıkladığınız zaman da burada sizlere mesela e, sizin referanslarınız var. Referanslarınız üzerinden her gün sizlere bonus gelecek dostlarım. Onu da bu ticaret kısmından her gün çekebileceksiniz. Sonrasında yatırım kısmı e, o da şu anda aktif değil arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda güncelleme yapıldığı zaman onlar da dediğim gibi aktif hale gelecek. Sonrasında paylaş kısmına geldiğim zaman da dostlarım burada zaten e, sizin Tron adresiniz gözüküyor. Bu bağlantıyı kopyalayıp rahatlıkla buradan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında bana ait kısmına geldiğim zaman ise burada zaten depozito ve çekil kısmı, kısımlarında görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında dostlarım bize ulaşın diyor. Ee, burada da zaten Telegram grupları ve WhatsApp e, numaraları mevcut. Eğer anlamadığınız bir soru ya da e, herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan iletişime geçebilirsiniz. Sonrasında benim takımım kısmı var dostlar. Zaten bunu ben sizlere göstermiştim. üç seviyeli referans bağlantısından bahsediyor. Sonrasında işlem kaydı var dostlarım. Burada da geçmişteki yapmış olduğunuz yatırım ya da çekim işlemlerini de burada görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan bana ait kısmına tıkladığım zaman da burada arkadaşlar bakiye dönüştürme var. Yani yatırmış olduğunuz bakiyeyi Tron'a dönüştürebiliyorsunuz. Sonrasında şifre değiştir var. Eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz de güvenlik kısmı burada. Onu da buradan halledebilirsiniz. Sonrasında uygulamaları da var dostlarım. İsterseniz buradan da uygulamalarını indirebilirsiniz. Dostlar görmüş olduğunuz gibi şu anda benim yatırmış olduğum coin sistem üzerine aktarıldı. yirmi tronluk bir yatırım işleminde bulunmuştum. Binance zaten bir tron kesiyor dostlarım. Yani on dokuz tron olarak şu anda sistem üzerinde görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz çekim nasıl yapılır dostlar, onları da size göstereyim. Şu anda bana ben on dokuz tron yatırdığım için bana sıfır nokta doksan beşlik her gün sonsuza dek sürecek şekilde coin verdi. Onu da şu anda çekeceğim. Şimdi arkadaşlar withdraw kısmına siz artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oraya girmeniz gerekiyor. Sonrasında Tron adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Onu da hemen şu anda yapalım. Tron'a geldim, yatırma dedim. Tabii ki T R C yirmiyi seçeceksiniz sonrasında. Kopyaladım.
Sonrasında tekrardan siteye dönüş yapıyorum. Bu kopyalamış olduğumuz Tron adresini yapıştırdım. Sonrasında limit diyor arkadaşlar. Buraya sıfır nokta doksan beş. Sonrasında e, siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi girmeniz gerekiyor dostlar. Submit dedim. Ondan sonrasında zaten bir beş dakika içerisinde de sistem üzerinden hesabıma yatırmış olduğum coin aktarılacak. Dostlar bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarlarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. E, yani zaten bu tarz sitelerin hani e, ne olacağı belli olmuyor. O yüzden kendinizi hiç riske atmanıza gerek yok derim. Dostlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.